Hocam, Müslüman bir hanımefendinin bir işte çalışması caiz midir?
Fehimciğim, önce şu hususun net bir şekilde bilinmesi lazım. Dinimizde kadın geçim derdinden, düşüncesinden muaf tutulmuştur. O çalışarak, didinerek para kazanmaya, bunun için 5 vakit namazı aksatmaya, başını kollarını açarak ve erkeklerin arasına karışarak günah işlemeye mecbur değildir. Her şeyi onun ayağına getirmek mecburiyeti vardır. Dinimiz ona bu kıymeti vermiştir. Önce bunun net bir şekilde anlaşılması lazım. Müslüman kadın ticaret, fen, sanat ve ziraat ile uğraşmaya mecbur değil ise de bunlarla meşgul olması, para kazanması günah değildir. Kendi isteğiyle çalışabilir. Yalnız bunlarla meşgul olurken haramdan da sakınması şarttır. Haram işleyerek ibadet de yapılamaz. Bakın, bir kadının, kızın anası babası ve mahrem akrabası yoksa veya var da fakir iseler, devlet de yardım etmezse bu kadın kendinin, çocuklarının ve hastalık, ihtiyarlık sebebiyle çalışamayan fakir ana babasının nafakalarını temin etmek için çalışmak zorundadır. Erkekle karışık olmayan kadın işlerinde çalışır. Erkek bulunmayan iş yoksa saatini, dinini, namusunu, Müslümanlık haysiyetini ve şerefini koruyacak kadar farz olan nafakayı kazanmak için yabancı erkeklerin bulunduğu yerde örtülü olarak çalışması da caiz olur. Bu nafakayı kazanmasında mani olunması ikrah, zorlama olur. Böyle ihtiyaçtan fazla orada kalması caiz olmaz. Netice olarak Müslüman bir hanım, Müslüman bir erkekle evlenince bunun nafakasını kocası temin etmeye mecburdur. Bakın şunu ifade edelim. Tabii bu konuda fıkıh kitaplarında çok geniş bilgi var. Bir kız evleninceye kadar buna babası annesi bakmaya mecbur. Evlenince kocası bakmaya mecbur. Kocası olmasa, bakacak kimsesi olmasa devlet hazinesinden, Beytülmal'den buna maaş bağlanır. Dolayısıyla bir hanım elini sıcak sudan soğuk suya sokmaz efendim. Beyler gibi yaşar. Hanıma, Müslüman hanımlara dinimizde, İslamiyet'te böyle çok üstün bir derece verilmiştir.
Ama efendim bakacak kocası yoksa, annesi babası yoksa, mecbursa dinimizin gösterdiği şartlara uygun bir şekilde çalışmasına da ruhsat verilmiştir efendim.
Hocam günümüzde mesela bakıyoruz işte enflasyon oldu deniyor, her şeyin fiyatı arttı deniyor. Artık bütün aileler çift maaşla yaşamlarını geçirebiliyorlar. Yani işte hanım çalışmasa ya ay sonunu nasıl getiririz diye düşünüyor insanlar. Bu doğru bir düşünce mi?
Efendim aslında bakın hanım çalıştığında pek çok ekstra masrafları oluyor. Kuaför masrafı oluyor, elbise masrafı oluyor, vasıta masrafı oluyor. Evde çoluk çocuk varsa onları bir parayla bakıcıya bırakıyorlar veya bir kreşe bırakıyorlar. Gidiş geliş, yol masrafları oluyor. Yani hanım çalıştığı yerde aldığı maaşın neredeyse yarısını bunlara veriyor. Tek maaşla öyle geçinen birçok ailelerde vardır efendim. Gerektiği kadar hassasiyet, titizlik gösterilmeli. Lüzumsuz harcamalar yapılmamalı. İktisada riayet etmeli. İsraftan sakınmalı. Günümüzde maalesef israf başını almış gitmiştir. İsraftan sakınan fakir düşmez. Sevgili Peygamberimiz "Ma khâbe men istehâra ve lâ nedme men isteşâra ve mâ âle men iktasede" buyurmuştur. İstihare yapan aldanmaz, istişare yapan nedamet duymaz, iktisada riayet eden de fakir düşmez. Dinimizin ölçülerine uygun davranılsa emin olun gül gibi geçinirler efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.